Arkadaşlar, biz bugün Abdülhamit Alp ile hayvanları kurtarma oyunu oynayacağız. Al bakalım anneciğim. Şimdi hayvanlarını kurtarabilirsin.
Anne at.
At, evet.
Anne bu cici.
O neymiş? O bir koç.
Bu cici.
O bir inek.
Bu cici.
O bir zebra. <laughs> Zebra mı? Hani nerede zebra?
Bu cici.
Aa, eşek.
Anne bu cici.
Hadi şimdi lastiklerden çıkar hayvanları.
Anne at.
At. Hadi lastikten çıkar atı. Şimdi ineğimizi çıkar bakalım.
Anne bu cici.
Ben sana bir tanesini de göstereyim mi?
Anne af.
Bak al, köpeği kurtar bakalım. Lastiği çıkar anneciğim.
Anne anne.
Anneciğim.
Bu cici.
İneği de kurtaracağız. Hepsini kurtaracağız.
Anne anne bu cici.
Anneciğim bakayım, o bir eşek. Eşeği de kurtaracağız. Bak ben sana göstereyim mi?
Hı.
Tut bir. Böyle tut. Bak lastikleri böyle çıkaracağız. Al. Çıkar bakalım lastikleri. Hı. Evet, çok iyi. Devam et. İki elinle yaparsan daha güzel yaparsın. Heh. Doink. Galiba kolay yolu buldu bu çocuk. Evet, şu an ince parmak kaslarımız çok güzel gelişiyor, değil mi anneciğim? Çıkar bakalım. Bak, buradan elini sokarsan daha güzel çıkarırsın. Daha kolay çıkarırsın. Heh. Evet, evet o şekilde. Bak ayağına takılı kaldı. Ayağını çıkar. <laughs> Hem mantıksal zeka hem de ince kas gelişimi için güzel bir oyun. Değil mi anneciğim?
Af bu cici.
Ne oldu? Hangilerini kurtardın bana gösterir misin? Eşek. A, i, a, i, a, i. Abdülhamit Alp beni kurtarmalısın. Sen kurtar. Senden yardım istedi eşek. Bak böyle boşluktaki... Heh, evet.
Aa, eşek kurtulmak üzere. Oy oy. Lastikleri çıkar eşekten şimdi.
Bu
<laughs> Anneciğim çok komik oldu. Hoppa! Oley! Bakalım bak, kurtardığın hayvanları buraya koy. Bir, iki tane kurtardın. Bir tanesi de şuradaydı. Üç tanesini kurtardık. Bakın arkadaşlar, Abdülhamit Alp 3 hayvanını kurtardı. Şimdi dördüncüsü mü geliyor ne? Aa evet, boğayı da kurtardı. Ay, eline dikkat et. Lastik koptu anneciğim. Acıdı değil mi? Uy, gel öpeyim.
Anne. Bu
Anneciğim. Hoppa. At. Ay. At fırladı. Doink. 5 hayvan kurtardı Abdülhamit Alp. İlk başta biraz zorlandı. Ama sonra mantığını çözünce hemen yaptı.
Anne. Anne. Anne bu
İnek. İnek kaldı. Oy. <laughs> C. E. <laughs> Aa, Abdülhamit Alp ineği kurtarırken uyuyakaldı arkadaşlar. Bakayım bakayım. Yoksa öyle mi çıkarmaya çalışıyorsun? Bakayım bakayım. Allah Allah, farklı yöntemler denerken oturuş şeklini de değiştirdi. Demek ki böyle oturursa daha güzel <laughs> çıkarırmış. Kelebeğim. Küçük kelebeğim. Hayvanları kurtarmalıyız.
Direksiyonum şekil, önümden çekil.
Kurtarmalıyız. Hadi ineği de kurtar bakalım. Ama inek kaldı anneciğim orada. İneği kurtarmalısın.
112 ambulans, yolu açın, hasta var.
Yolu açın. İneği kurtarmaya geliyor Abdülhamit Alp. Hadi bakalım.
Emniyet kemerimizi bağlamayı unutmayalım.
<laughs>
Direksiyonum şekil, önümden çekil.
Tamam.
Bu şarkı tüm Direksiyon FM dinleyicilerine.
<laughs> Abdülhamit Alp ya.
Nun, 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 nun.
Ne güzel araba sürüyorsunuz.
Oh,
Goodbye to you.
oh, Niyoma.
Aa, goodbye dedi bize.
Anamo.
Artık dönebilirsin.
Adı güzel.
<laughs> Artık dönebilirsin.
Ana
I like the mowing mowing. You like the mowing mowing.
Emniyet kemerimizi bağlamayı unutmayalım.
Tamam. <laughs>
Bu şarkı tüm Direksiyon FM dinleyicilerine.
Ana, ana bu
Efendim çıkaramadın mı anneciğim? Çıkarabilirsin onu da bence. Hoppa.
ana bu
Bak. Böyle tut. Getir parmağını. Aa! Eline mi çarptı annem?
ana
Hadi ineğimizi de kurtar artık. Hop. İnekte kaldı lastik. Boynuzunu bak şöyle yavaşça çekebilirsin. Yavaş çek.
ana bu
Evet bak kenardan tut. Evet. Ay yavaş. Oo koptu.
ana mo
İnek kurtuldu. Çak. Bütün hayvanları kurtardın ve görevi başarıyla tamamladın. Tebrik ediyorum seni.
ana bu
Ne anneciğim? Hadi bakalım hayvanlarımızı gösterelim mi tek tek?
D D
Dit dit. Nereye gidiyorsun?
da da da
Nereye gidiyorsunuz Abdülhamit Alp Bey?
la la
Karınca Park'a bir gün kaldı. Bir gün sonra gidebiliriz anneciğim.
la la
Tamam mı?
la la
Görüşürüz Abdülhamit Alp.